Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın aslında ikinci bölüm ama bu ilk bölüm olacak çünkü video ilk çektiğim video şey oldu. Silinmedi de ses kaydı biraz kötü olduğu için onu yüklemek istemedim. Çünkü sesler çok kötü geliyordu. <clears throat> O yüzden ikinci bölüm ama bir. Şimdi bu birinci bölüm olacak ama. Ama en sonki videoda şey yaptım. Maden set yaptım. Yani demir set. Biraz yemek falan buldum. Bir köy buldum. Oradan bunlardan bir şeyler aldım. Her şeyi aldım. Şimdi de kendimize ev yapacağız. Ev yapmayacağız daha. Şey yapacağız. <coughs> Maden evi gibi bir şey. Şimdi ben şuraya böyle bir yere ev yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapacağımı pek emin değilim ama bir şeyle deneyeceğim. Bak şimdi buradan böyle dur. Nasıl yapacağız? Dur bak bir dakika. Bana bir şey ver. Crafting table'ı ver. Tamam mı? Ondan bir tane sandık yap, tamam mı? Çünkü üstüm full olduğunca ben biraz stres oluyorum. Bunların hepsini böyle teker teker at bakayım. Odun. Şu odunu ver buradan. Hey George. Bunu ver. Oradan sonra bir tane kürek yap bakayım. Tamam mı? Böyle yaptık. Dur. Bu üstümüze kalsın. Bu yemeği ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Şuradaki etleri de ver. Koyun eti pişir. Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Benim düşündüğüm şekil şey yani. Diyelim ki şurada bir kapı olacak. İçeri giriş kapı. Buradan da böyle dur. Durun durun durun. Buradan da böyle diyelim ki şu üç yer buradan böyle bir yol olacak. Buraya böyle merdiven gibi bir şey yukarı çıkacak sonra evin içine. Ama ilk önce nasıl yapabiliriz? Diyelim ki buradan böyle olsun. Böyle yapalım. Tamam, sonra buradan Opsi.
Dur asla böyle yapsam daha iyi olacak. Şimdi diyelim ki burası kapı. Tamam mı? Burası kapı. Bu buradan böyle bir yol. Burada böyle merdiven ama ah. Evet tamam, böyle olsun. Tamam, diyelim ki burayı böyle yapacağız. Tamam mı? Buradan kırmaya başlayacağım. Çünkü şuraya böyle şey yapacağım. Burayı biraz daha böyle yükselteceğim. Buraya böyle şey yapacağım. Pencere. Yani bu tek ev olmayacak. Bu hem ev olacak hem sandık yeri hem böyle tünelin içinde bir yani şehir gibi bir şey olacak. Tünelin içinde. Tamam mı? Biraz daha böyle, biraz daha gitti ya. Şimdi <clears throat> Şimdi ben buraya bir hızlıca kasayım. Böyle hızlı kesitte hemen yapayım. Dur şimdi. Evet arkadaşlar ve alttan da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani bir oyun kanalı olmak benim hayallerimden bir tanesi. Çok istiyorum. İnşallah olurum da. Yani hem bir abone hem bir like ve bir yorum atarsanız veya hem de bir alttan yorum yaparsanız çok sevinirim. Hem de çok çok yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle küçük bir yer açtım. Burası bizim evimiz olacak. Biraz da burada böyle şey vardı. Adı ne? Diorit vardı ve biraz da kömür vardı. Onları kırdım. Yerlerine taş, normal taş koydum. Şimdi <coughs> biraz aklım bozuk. Burayı böyle şey yapayım mı? Kırayım mı? Onun yerine taş mı koyayım yoksa böyle mi? Aslında burayı da kır. Buraya taş koy, tamam mı? Böyle sanki daha iyi olacak. Buraya böyle bir kıralım. Bakalım nasıl olacak. Şu yukarıda kıralım. Tamam. Burası da evin içi. Evet, burası da evin içine giriyormuş. Tamam. Böyle bir şimdilik olsun. Biraz da aslında biraz da şeyi kıralım. Böyle biraz böyle yap bakayım. Tamam.
Şimdi buradan şu taşı alayım. Bunu al bakayım. Buraya bunu koy. Bunu ikiye böl, böyle yap bakayım. Var ya 10 numara olacak ha. Yani bu yüzde ne? %10 bitmiş hali. Yani %10. %100 olduğunda o 10 numara bir ev olacak. <clears throat> Biraz daha taş. Sonra da pum, %100 bitmiş. %100 bitecek. Yani şurası şimdi böyle olduğuna bakmayın. Sonra çok güzel olacak. Yani sonraki bölümlerde burayı nefis bir hale getireceğim. Tamam mı? Bakın. Oh, böyle daha iyi oldu değil mi? Hayır. Olmadı. Şimdilik böyle bir şey. Böyle bir şekil şukul. Bana bir şey ver bakayım. Biraz daha taş ver. 11 oldu. Böyle. Burayı da böyle. Bakın şimdilik böyle. Aslında var ya, biraz yemek ye. Camlar ne kadar oldu? 11. Güzel, fena değil. İlk önce bir bunları ver. Bunu da ver. O orada kalsın. Oradaki şeyler adı ne? Oradaki kumlar biraz daha pişsin bakayım. Şimdi ben kolay kolay yapmak istiyorum. Böyle çok kolay bir şey olsun. Buraya bunu. Buraya crafting table. Şöyle şöyle böyle iki tane fırın.
Şu ikisi burada pişsin. Şu ikisi de burada pişsin. Pişsin. Pişsin değil mi? Pişsin. Sonra da bana bir ha dur. Ha wait. Gel bakayım. Sonra bunu kırıver bakayım. Oo, hepsi üstüme geldi. Şimdi şu chest'i üstümde bana lazım olmayacak şeyler hepsini at. Ha, bak bunu ver işte. Bunları hepsini atıver. Tamam mı? Sonra bunu böyle buraya, bunu da böyle buraya. Biraz böyle şekil şukul olsun. Adı ne onun, dur. Bir şey daha vardı. Onun adı ne? Armor stand. Nasıl yapılıyor? Şimdi bana bunu ver. Bunu pişir. Evet. <coughs> Bunu pişirip armor stand yapacağız. Armor stand stand. Son bir tane daha pişsin. Tamam. Tamam şimdi bana stick lazım değil mi? Stick. Daha fazla stick. 3 tane yetmez ki. 3 tane yetmez. Bunu böyle yapacağız. Aha. Armor stand. Ama bunu da böyle. Aslında var ya, bunu kır bakayım. Bunu da kır bakayım. Bakayım. Bunu böyle buraya. Bunun yanına armor stand. Onun yanına bunu. Burada benim şunu ver, şunu ver, şunu ver, tamam mı? Bunu buraya koy. Bu da bu koyulmuyor mu? Ha bu da koyulmuyor. Başka ne yapalım? Heh, camları yapacaktık ya. Cam, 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 cam. Skri dop dop dop.
Fazla, oy 33 tane. Ay, ay, 32 tane. <coughs> Yeterli. 33 tane fazla da bile. Şimdi böyle bir yapsak. 1 2 3 1 2 3, burası açık. Ama burası 2 açık kaldı. Burası 2 açık kaldı değil mi? O zaman böyle yapsam. Buradan bir kat daha gitsem. <coughs> Böyle bir kat daha içeriye doğru girdik. Şunu ver, şunu ver. Şunları hepsini bir kır bakayım. Biraz hızlı yapalım. Şurayı, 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 şurayı ve şurayı. Bir yatalım önce. Uykuya bir dal. Skridop. Yeterli sanki. Hayır, hayır. İki tane boşa gitti. Burayı da böyle kır. Sonra bunu kır. Bunu da böyle kır. Şunu ver, şunu ver ve öbürüsünü bunu da ver. Bu ort, bu yana, bu da öbür yana. Ups. 1, 2, 3, 4 değil mi? 1, 2, 3, 4. Sonra burada böyle cam koy. Oh, bakın işte fena olmadı. Ama sonraki bölümde şey yapacağım. Buranın köprüsünü yapacağım. Şuna böyle yol gidecek. Buradan aşağı doğru, buradan böyle merdiven gibi bir şey yapacağım. Çok güzel, yani bana göre çok güzel bir şey olacak.
Siz de beğenirsiniz o zaman 10 numara 5 yıldız. Tamam o zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve hala alttan kanalıma abone de değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü az önce söylediğim gibi YouTuber olmak, yani gamer, yani oyun YouTuber olmak çok istiyorum. Olursam da çok memnun olurum, yani çok sevinirim. Haydi hoşça kalın ve bay bay.